Ne ağlarsın benim zülfü siyahım?
Kanser hastalığı hayatının baharındaki bir yıldızı daha yaşamdan kopardı. Şarkıcı Şimal otuz dokuz yaşında bu dünyaya veda etti. Çok mücadele etti, çok direndi ancak defalarca yenmesine rağmen kanser peşini bırakmadı. Ondan geriye hüzünlü şarkılar ve ağlatan bir hikaye kaldı.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım? Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Şimal, Nisan bin dokuz yüz seksen altıda İstanbul'da dünyaya geldi, İzmir'de büyüdü. İki kardeşi vardı. Ortaokul ve lisede müzikle ilgilenmesine rağmen dokuz Eylül Üniversitesi'nde turizm okudu. Mezun olduktan sonra hayallerinin peşinden İstanbul'a gitti. Çok geçmeden iki bin on bir yılında Düello isimli iki şarkıdan oluşan single'la şarkıcılığa adım attı. Daha sonra iki bin on üç yılında Başlangıç isimli mini albümü çıktı. Şimal sesi ve güzelliğiyle kısa sürede büyük bir hayran kitlesi edindi. Sahnede hayat doluydu. Çoğunlukla neşeli, hareketli şarkılar seslendiriyordu. Daha sonraki seneler Ucuz Roman, Ferman, Ağla Ağla ve Z Raporu gibi şarkılarıyla geniş bir dinleyici kitlesine ulaştı.
Bir özür dilemek mi bu aşkın derdi? Bitebilir de bir gün, çok normal.
Şimal güzel, genç ve şöhretli bir kadındı artık. Lüks mekanlarda şarkı söylüyor, ışıltılı sahnelerde boy gösteriyordu. Ancak dışı ne kadar parlak ve güzel görünse de kendisini ihmal ediyordu. Sinsi bir hastalık yavaş yavaş bedeninde büyüyordu. iki bin yirmi birde göğsündeki bir kitle nedeniyle doktora gitti. İlk önce pek önemsemedi ama sonuçlar geldiğinde rapordaki tümör ve metastaz kelimeleri onu saniyeler içinde alt üst etti. Kariyeri, planları, geleceğe dönük tüm hayalleri bir anda önemsiz bir detaya dönüştü. Bir haftada onlarca doktor gezdi.
Lenf bezi, kürek kemiği, metastazlar, tümör izlenmektedir diye bir cümle vardı. Sadece o cümlede yüreğime bir acı oturdu. O an hayata dair bütün planlarım, hayallerim durdu. Kan akışım, kalp atışım yavaşladı. Bir hafta boyunca Türkiye'nin en iyi onkoloji doktorlarıyla görüştüm. En az altmış doktor.
Biraz da kendisine kızgındı Şimal. Dışımı süslerken içimi unutmuşum diyordu.
İki yıldır elime gelen kitleyi önemsemedim, öteledim. Ve o, önemsemediğim kitleye meme kanseri teşhisi konuldu. Kendine çok iyi bakan ve bedenini seven biri olarak söylemek istediğim şu ki, bedenimizin verdiği alarmlara duyarlı olmakmış kendini sevmek, dışımı süslerken içimi unutmuşum. Kendime çok kızgınım aslına bakarsanız. Hem de benim için en önemli şeyi, sağlığımı erteledim.
Meme kanserine yakalanan Şimal'i en çok üzen o uzun saçlarını kaybetmekti. Henüz otuz beş yaşındaydı. Kemoterapi ve radyoterapi tedavileriyle zorlu bir mücadeleye başladı. kırk üç kiloya düştü. Sağ memesi alındı, içine implant yerleştirildi. Koltuk altı temizlendi. iki bin yirmi iki yılında hastalığı yendiğini duyurduğunda sevinçten gözyaşları döküyordu.
Yılların hatırına denmemeli, hoşça kal.
Hastalık sonrası dünyaya daha sakin bakmaya başladı. Artık çok hayal kurmuyorum ya da gerçekçi hayaller kuruyorum diyordu. Bir nevi dünya hayatının nasıl pamuk ipliğine bağlı olduğunu, gençliğin, güzelliğin, şöhretin bir anda insanın elinden kayıp gittiğini anlamıştı.
İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter.
Yeniden sahnelere dönen Şimal'in korktuğu çok geçmeden başına geldi. iki bin yirmi dört yılında rutin kontroller sırasında beyninde tümör tespit edildi. Ocak ayında sekiz saat süren bir ameliyat geçirdi. Ağustos ayında hastalığın beyin zarına metastaz yaptığı açıklandı. Bu süreçte saçlarını kazıttı ve sosyal medya üzerinden takipçileriyle duygularını paylaştı. Saçlarım dökülmüş, kaşım kirpiğim dökülmüş. Hiçbirinin gram önemi yok diyordu. Her şeye rağmen güçlü kalmaya çalışıyordu.
Allah'tan Onur'um var. Onur'a da selam olsun.
Bizim Platin Peruk Onur var ya bizim.
Platin peruk.
iki bin yirmi birde Necati Arıcı ile nişanlandıktan sonra kansere yakalanan Şimal'in bu süreçte en büyük destekçisi eşiydi. Zor anlarında, ruhsal ve fiziksel travmalar yaşadığı günlerde yanında hep o vardı.
Şimal'cim şu elini parmağına ne taktılar?
Yüzük.
Nerede taktılar bunu? Bu
Benim yüzüm değil.
kimin yüzüğü o?
Kanser yeniden nüksedince gözyaşlarıyla saçlarını böyle kestiren Şimal, moralini hep yüksek tutmaya çalıştı. Moral çok önemli. Hastayım dedikçe hasta ediyor, kötüyüm dedikçe kötüleşiyorsun diyordu.
Bana sarılır mısın?
Ne yapayım?
Sarılır mısın?
Sarılırım. Merhaba.
Ancak moralleri yüksek tutmak her zaman iyi olmaya yetmiyordu. Bazen hastalık onu nefessiz bırakıyor, bazen hayat enerjisini alıp götürüyordu.
Tüm aile olarak yıkılmış durumdayız. Tam toparlandık derken bir daha özetle ve maalesef ki yine yakaladı bu hastalık beni. Bu sefer de beyin zarıma metastaz yaptı. Haftalardır psikolojik olarak hiç iyi değilim. Yoruldum artık sanırım. Tansiyonum düşük, yemek yiyemiyorum. Bu yüzden çok kilo verdim, sürekli uyuyorum. Allah'ım tüm hastalara sabır versin, çok zor.
Var.
Birini ismi.
Ya evet ya.
Mayıs iki bin yirmi beşte durumu giderek kötüleşti. Tekrar hastaneye yatırıldı. Tedavi görmeye başladı. otuz Mayıs iki bin yirmi beşte ise acı haber geldi. Şimal dört yıl boyunca savaştığı kanser nedeniyle yaşamını yitirdi. Hikayesi otuz dokuz yaşında dramatik bir şekilde son buldu.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım?
Şimal maalesef bu illet hastalığa verdiğimiz ne ilk ne de son kurban. Kanser adeta çağın vebası haline geldi. Birçok insanı genç yaşta hayattan koparan bu hastalık geride gözü yaşlı çocuklar, eşler ve anne babalar bırakıyor. Dört yıl boyunca büyük acılar çeken, kanserin hem fiziki hem de psikolojik tahribatıyla baş etmeye çalışan Şimal'in hikayesi başladığı yerde nihayete erdi. Karacaahmet Gasilhanesi'ndeki helallik alınmasına arkadaşları Derya Uluğ, Murat Dalkılıç, Merve Özbey de katıldı. İstanbul'da helallik alındıktan sonra cenaze toprağa verilmek üzere Kuşadası'na götürüldü. Şimal Kuşadası'nda ailesi, yakınları ve çok sayıda seveninin katıldığı cenaze namazının ardından gözyaşlarıyla toprağa verildi.
Bütün hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Kendisinden razı mısınız?
Şimal genç yaşta şöhreti buldu. Enerjik, hareketli şarkılarıyla hayat doluydu. Hatırı sayılır bir kitleye ulaştı. Ancak yakalandığı hastalık hayallerini de hayatını da yarım bıraktı. Geride fotoğraflarda saklı kalan güzeller güzeli bir kadın ve ona eşlik eden hüzünlü şarkılar kaldı.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım?
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.